Şimdi ben bu koronavirüsünün çıktığı ilk günden itibaren mesleğim gereği, işim icabı e, gerek uluslararası sağlık çevrelerindeki dostlarımla yapmış olduğum bilgi alışverişinde, gerek e, basında, medyada, gerekse de bilimsel yayınlarda bu olayın iç yüzünü e, araştırıp öğrenmeye çalışıyorum. Tabii bu koronavirüsüyle alakalı çok yoğun bir korku da var. Halk arasında panik var. Ama şunu kesinlikle söyleyebiliriz şu an için. Normal popülasyon için, normal halk için, yani sağlıklı, genç, orta yaşlı veya işte altmış yaşına kadar olan insanlar için normal şartlarda e, ölümcül bir risk yok bu hastalıkta. Bu hastalık kimin için ölümcül? Almanların tutmuş olduğu bir istatistik var Almanya'da ölenlerle alakalı ki Almanların ben istatistiklerine güvenirim çünkü çok titizdirler bu konuda. En genç ölen hasta yetmiş dört yaşında, kemoterapi görmüş kanser hastası, dört tane de kronik rahatsızlığı olan bir hasta. Yani herhangi bir gribal enfeksiyonda da ölebilecek bir hasta aslında bu. Ee, diğerleri yetmiş sekiz, seksen bir, seksen dört, seksen altı, doksan bir yaşına kadar sürüyor bu. Ama ölen hastaların tamamının ortak özelliği kronik rahatsızlıklarının olması. Özellikle de diyabet ve çok yüksek yaşta olmaları. Peki e, sadece yaşlı ve bağışıklık sistemi zayıf olan insanlar için bu kadar önlemin alınması doğru mu? Doğru. Çünkü devletler şundan korkuyor. Ee, bir anda, çünkü bu hastalık çok hızlı bulaşan bir hastalık. Ee, eninde sonunda insanlığın yüzde yetmişine bulaşacağı söyleniyor. Bu yüzden e, devletlerin amacı şu. İnsanların hepsi aynı anda hastalanmasın. E, arda arda yavaş yavaş hastalansınlar ki hastaneler ve sağlık sistemi bu insanları tedavi edebilsin. Onlara işte solunum cihazı sunabilsin vesaire. Bu yüzden e, bu alınan tedbirlerin tamamı gerekli ve önemli. Riayet etmemiz e, bu yaşlı ve bağışıklık zayıf, sistemi zayıf insanları korumamız açısından e, önemli. Zor zamanlar olacak ama ne yapalım, kaderde bunu da görmek varmış. Allah büyük, Allah kerim. Korkmayın, geçecek.